İstanbul'dan Niğde'ye selamlarımızı iletiyoruz. Niğdeli dostlarımıza, hemşehrilerimize çok içten selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Hulusi Özen Başkanımız Niğde'nin başkan adayı ve Niğde merkezde gerçekten önemli bir süreci, hizmet sürecini ve büyük bir değişimi, kentin canlılığını, insanlarına olan özenini ve aynı zamanda kurumsal deneyimini en iyi şekilde yansıtacağını, en başta herkese adil olacağını şimdiden görebiliyorum. Hulusi Bey'e başarılar diliyorum sevgili başkanımıza çıktığı bu yolda. Elbette ki Niğdeli hemşehrilerimize, dostlarımıza da Hulusi Başkanımıza destek olmalarını, verecekleri desteğin onları da mutlu edeceğine olan inancım tam. Önümüzdeki dönem inşallah bütün deneyimlerimizle birçok belediyede olduğu gibi bugüne kadar bu dönemde de Niğde ile kıymetli Hulusi Başkanım'la işbirliğiyle Niğde'ye değer yaratacak işbirliklerini de yapacağımızı buradan sizlerle paylaşmak isterim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve Hulusi Başkanıma başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Yolun açık olsun.
Sağ olun.